Merhaba çocuklar, şimdi sizinle bir matematik etkinliği yapacağız. Bu etkinliğimiz için ben önceden makarnalarımı boyadım. Oyun hamurumuz var, bir de uzun makarnalarımız var ve önceden hazırladığım toplama işlemlerimiz var. Hazırsanız başlıyorum. Şimdi makarnalarımızı kullanarak bu toplama işlemimizin yanıtını bulmaya çalışacağız. Burada üç artı iki yazıyor. İlk makarnama üç tane makarna takıyorum. Sonra bizden iki tane daha eklememizi istiyor. Buraya da iki tane ekliyorum. Bakalım toplamda kaç tane makarna oldu? bir, iki, üç, dört, beş. Toplamda beş tane makarnamız oldu. iki, üç, dört, beş. Demek ki üç artı iki eşittir beş. Şimdi diğer işlemimizi yapalım. bir artı iki eşittir kaç eder? İlk önce ilk makarnama bir tane takıyorum. Diğerine bizden iki tane takmamızı istiyor. Buraya da bir ve iki tane makarna taktım. Bakalım toplam kaç tane makarna oldu? bir, iki, üç. üç tane oldu. O zaman eşittir bir, iki ve üç. Toplamda üç tane makarnamız oldu. Bu şekilde diğer toplama işlemlerimizi de yapabilirsiniz. Küçük yaş grubu için de bir tane dikkat çalışması hazırladım. Bunlar için de yine renkli makarnalarımızı kullanacağız. Evet, hazırsanız başlıyorum. Önceden kağıtlara bu şekilde çizimler yaptım. Burada bize makarnamıza ilk önce mor, üstüne sarı, onun üstüne de mavi makarnalarımızı koymamızı istiyor. Hemen makarnalarımızdan önce moru, sonra sarıyı, Sonra da maviyi koyuyoruz. Kim önce bitirecek gerçekten çok merak ediyorum. Sonra bunu bitirir bitirmez. Bakın burada ne demiş? Önce pembe, mavi, pembe ve mavi. Ve son olarak yeşil, yeşil ve kırmızı. Bu şekilde örneklerimizi arttırabilirsiniz. Bol öğrenmeli ve bol eğlenceli bir oyun oldu. Teşekkür ederim.